Bu aralar en çok duyduğum şey elim kolum kalkmıyor, işe gitmek istemiyorum, hayata adapte olmakta güçlük çekiyorum, şurama bir şey oturdu ve nefes almakta zorluk çekiyorum diyenler için çok güzel, çok özel, kısaca bir teknik bilgi vereceğim size. Ne varsa gerçekten kadim bilgilerde var, biliyor musunuz? Yani ne demek istiyorum? Eskiden hatırlarsanız babaannelerimiz, anneannelerimiz ne yaparlardı? Bir yas sürecinde ağıt yakarken ellerini buralarına vururlardı. Yani sadırlarına vururlardı. Hani Kur'an'ı bir ifadeyle İnşirah suresinde hatırlarsanız biz senin göğsünü genişletmedik mi diyor. Şöyle düşünün. Burada bir yuvarlak olduğunu düşünün. Burada e, timus bezimiz var. Timus bezi buraya e, böyle üç tane vurduğumuzda ne yapıyor? Korkuyu, kaygıyı, endişeyi boşaltmamızı sağlıyor bu teknik. Aynı zamanda timus bezi dediğimiz bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor, olumlu düşünmemizi sağlıyor. Gerçekten çok kıymetli bir teknik. Sabahleyin kalktığınızda veya gün içerisinde şöyle yuvarlak olduğunu düşünürseniz, tekrar yapacak olursak şöyle üç kere vuruyoruz. Dördüncüsünde şuurumuz, bilinçaltımız fark etmeden hemen diğerine geçiyoruz ve aktivite etmiş oluyoruz. Hiç vaktimiz yoksa böyle tatlı tatlı vurduğumuzda da inşallah ruhumuz rahatlayacaktır, ferahlayacaktır, şifa olsun.